Herkese merhaba. Yeni videoyla karşınızdayım. seksen T L Zara saç bandını biz çok çok uygun fiyata yapalım istedim. Sizler de yapmaya ne dersiniz? Yapması çok kolay, çok da şık duruyor. Çok tarz olduğunu düşünüyorum bu saç bandımızın. Saçımıza taktığımızda anlayacaksınız sizler de. Çok zevkli, çok güzel bir saç bandı. Bir yumaktan çocuklar için arkadaşlar dört tane çıkıyor. Büyükler için ise iki ya da üç tane çıkabiliyor. Sizlerin, gençlerin çok seveceği güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Zara saç bandımız için altmış tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimiz yüz on metre olan yüz gramlık bir ip. üç tane saç bandı çıkıyor. altı milimde tığa ihtiyacımız var. Ee, çocuklar için daha e, az zincir çekebilirsiniz. Büyükler için de e, kafamızın etrafına, çevresine ölçtüğümüzde bir o kadar zincirimizi çekelim. Daha sonra örneğimizi kurmaya geçiyoruz. Tığla yaptığımız bu örnek şiş görüntüsü aslında. Tığımıza ipimizi doluyorum. Bir alttaki zincirimizin bir kanadına batıyorum. Bu şekilde içerisinden geçiriyoruz. Kapanış modeli, uyku modeli diye adlandırılıyor bazı yerlerde. Bu şekilde hep örneğimizi devam edeceğiz. Bu şekilde sık iğne olarak yapmıyorum. Sadece ilmeğimizi tığımızın içerisinden her birinden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tığımıza ipimizi dolamayı unutmayalım. İçerisinden hep bu şekilde geçiriyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda görüşelim. Sıra sonuna geldiğimizde aynı işlemi yapıyorum. Sadece burada bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Buradaki gördüğünüz kısımda arkadaşlar çevirdiğim zaman buradaki ön kanatlara batmış olacağım tığımıza. İpimizi doluyorum. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Örneğimiz bu şekilde devam edecek.
Sadece bu ön yüzdekine değil, arkasındaki tek kanata batmış oluyorum. Burada da aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Aynı işlemi yapalım. Uyku ilmeği ya da kapanış ilmeği denilen bu modelimiz, örneğimizle saç bandımızı yapıyoruz. Aynı işlemi her iki tarafta uygulayarak saydığımızda altı sıra olsun arkadaşlar. Siz ne kadar kalınlıkta, incelikte istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Başladığımız noktayı bu şekilde sayarsak gördüğümüz gibi zincir gibi görünenler bir, iki, üç oluyor. altı sıra yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi siz kalınlığını, inceliğini ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar penye e, parça kumaşlardan, istediğimiz kumaşlardan da bu modelimiz, saç bandımız çok güzel oluyor. Yapabilirsiniz. Hatta başka örneklerle, başka renklerle, başka farklı tığ modelleri ya da şiş modelleri ile de yapabilirsiniz. Hazır kış da geliyor. Kulaklarımızı da üşütmeyen çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Tığ işiyle yapılan bu modelimiz Selanik gibi de duruyor arkadaşlar. Kışın da çok tarz olduğunu düşünüyorum bu saç bandımızın. Okula başlayan çocuklar için de altı yedi yaş için özellikle elli zincir ideal olduğunu düşünüyorum. Bu ipimiz kadife iple bu örneğimizi kurduğumuz zaman da çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz, yaparsınız, sevdiklerinizle paylaşırsınız ya da yapıp satarsınız. Ördük ve bitirdik arkadaşlar. Şimdi birleşme noktasına geliyor. Ne yapıyoruz? Burayı bu şekilde katlayalım. Diğer ucu da katlayalım. Daha sonra bunu birbirlerinin içerisinden geçireceğiz. Öncelikle ilk katı geçiriyorum bu şekilde. Daha sonra arayı açıp diğer katını yerleştiriyorum. Bir sonrakinde de diğer ucu yerleştirmiş oluyorum. Bu şekilde katlıyoruz. Dediğim gibi kumaştan da yaptığınızda ya da şeritlerle şişten ördüğümüzde de bu şekilde katlayalım. Ve buradaki dört katı mutlaka dikeceğiz. Geçtiğinden iğnemizin emin olalım. Bu şekilde sıkıca dikelim. Daha sonra ters çevireceğiz. Ters çevirdiğimizde de örneğimiz bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor.
Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.